Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Avatar World'e bir süredir video çekemiyorum, kusura bakmayın. Arkadaşlar şehir dışındaydım, yeni geldim ve hemen gelir gelmez sizin için burada olacak gizli gizemleri, kimsenin bilmediği gizemleri çözeceğiz. Bakalım. Şimdi ilk önce okulumuzun resim katına bir gidelim arkadaşlar. Ben bakamamıştım. Acaba neler var? Şimdi hemen oraya bakıyoruz. Burası arkadaşlar, benim bir oyunu güncellemem lazım. Yani resetlemem lazım. Çünkü her yer birbirine girdi. Çok karışık. <gasps> Resim öğretmenimiz burada konuşuyor. Bu kızımız artık öğretmen. Demek ki renklerimi anlatıyor. Ne yapıyorsa çok sıkılmış. Şunlar kendi aralarında konuşup gülüşüyorlar. Burada da çok güzel resim yapan çocuklarımız var. Şimdi şuradan kendi karakterlerimizden öğrencilerimizi getirelim. İşte şunu getirelim, şunu getirelim. İsimlerini unutuyorum arkadaşlar ya. Sen de gel, sen de gel bakalım. Şimdi şöyle. Buradalar ay çok güzel şeyler. Önlük giy bakalım şu önlüğü. Çok güzel oldu, sana çok yakıştı. Evet. Sen de şunu giy bakalım. Tamam, siz diğerlere gidebilirsiniz. Sen ve sen gidin. Ay arkadaşlar, resim sınıfımız gerçekten çok güzel. Burada istediğimiz resimleri yapabiliyoruz anladığım kadarıyla. Bakalım neler yapabiliyormuşuz. Şimdi şuraya tıklayınca açılıyor. Bunlar neymiş? Evet. Şimdi ay dur dur, ne oluyor? Sen bir dur. Şimdi ilk önce şuna bakalım neler yapabiliyormuşuz. Şu fırçamızı bir alalım şuradan. Arkadaşlar fırçalamıyor muyuz? Bir saniye dur, şuradaki fırçayı alalım. Ha böyle istediğimiz resmi böyle bu şekilde çizebiliyoruz. Tamam, şurada boyaya dokunalım. Şimdi şurada boyalarımız olsun. Şunu hangisini seçelim? Arkadaşlar bunu nasıl yapıyoruz ya? Ay şu kalemle bir çizelim önce. Ha burada siyah kalemle çizebiliyoruz. Renkleri var mı bilmiyorum. Ay canım benim, dur şu şapkalarınızı da takalım. Gel bakalım. Sana da takalım. Sen de şunu tak bakalım. Çok güzel oldunuz. Arkadaşlar resim sınıfımız böyle. Zaten siz de biliyorsunuzdur, çözmüşsünüzdür içerisindeki şeyleri. Şunu nasıl siliyoruz? Ha bunu aldığımız zaman şuraya asalım şaheserimizi. Hiç olmayacak bir şey yani. Bunlar neymiş? Notlar. Şu neymiş? Bakalım. Şu neymiş ya? Bakıyoruz. Bunlar da defterlerimiz sınıfımızın içerisinde. Arkadaşlar şuraya acaba tıkladığımız zaman şöyle burada ne çıkıyor? Ha şu çıkıyormuş. Ha şöyle elinde kalemle vermemiz lazım. Sen gel bakalım. Eline şu kalemi al bakalım. Dur sen şuradan çekil.
Ha, bunlar değil. Şunu al bakalım. Şimdi şuraya ne çizelim arkadaşlar? Şuraya bir şey çizelim. Evet, çiz bakalım. Şimdi şunu çiz. Şunu çiz. Niye çizmiyorsun? Heh, tamam, yaklaştırınca çiziyormuş. Şunu çiz. İnek. Arkadaşlar yaklaştırınca çiziyor. Evet, çok güzel. Yaşlı bir teyze. Bu da çok güzel oldu. Şimdi boyayalım bunları arkadaşlar. Kalemle çizdik. Şimdi ay dur ya. Her neyse de arkadaşlar şimdi ben size başka bir şey göstereceğim. Arkadaşlar şimdi bu resimlerin içerisinden bir tanesi var. O resmi alacağız. Neredeydi şu yeşil olan? Onu boyayacağız. Şöyle yaklaşalım. Tamamdır. Şimdi bu çok güzel oldu. Şimdi bir de boyayalım bunu. Nasıl boyayacağız? Şuradan şunu alalım renklerini. Eline al bakalım şunu. Şimdi şunu eline aldığına göre kesin bunda bir şey vardır. Renk menk seçemiyor muyuz? Arkadaşlar renk seçemiyor muyuz? Renk seçemiyor muyuz? Neyse ne arkadaşlar, elimizde olması gereken resim bu resim. Bu resmi alıyoruz, tamam mı? Şimdi biz bu resimle birlikte nereye gidiyoruz arkadaşlar? Kreşe gidiyoruz. Kreşte. Şurada kreşimizdeki. Arkadaşlar kapıyı açacağız. Evet, kurbağalı kapıyı açacağız. Bakın şimdi nasıl olacak. Bu resmimizi getirip buraya tuttuğumuz zaman burası açılacak. Gel bakalım. Şöyle tutuyoruz. Uf, açılmadı arkadaşlar. Gördünüz mü, açılmadı. Beni kandırdılar. Neyse sen git bakalım. Şimdi biz de yeni gelen şeylerimize bakalım Buğra. Yeni gelen paketlerimize. Kırmızı arabamız vardı. Şimdi bir de yeni mavi arabamız geldi. Mavi arabamıza bakalım. Evet arkadaşlar, yeni gelen paketimize bakıyoruz. Ben birazcık geç kaldım bu paketler için ama yapacak hiçbir şeyim yok. Şunu şöyle açalım bakalım. Hop, bir sürü. Arkadaşlar bir sürü şey geldi ya. Bunların hepsini nasıl açacağız? Burada bir de burası çok karışık görünüyor. Kocaman büyük bir arabamız. Aile boyu gördünüz mü? Artık Suzan şöyle bindiğinde bütün çocuklarımız arabaya binebilecek. Gel bakalım. Sen şöyle arkaya otur. Sen de şöyle arkaya otur. Gördünüz mü? Artık bütün aile gezebileceğiz. Hatta Seyhan ve ikizleri bile gelebilecek arkadaşlar. Bir sürü yer oldu. Çok güzel. Kocası da gelsin. Bakalım arabada nasıl duruyorlar. Ay kocan nerede kız senin? Kayboldu mu kocan yoksa buradaymış. Sen de bin bakalım. Şöyle arabamızla gidebileceğiz. Şimdi şu paketlerimizi açıyoruz arkadaşlar. Bakalım paketlerimizin içerisinde neler var. Ay burada çok tatlış bir köpek var. Köpeğimiz gördünüz mü? Tilkiye benziyor. Köpeğimiz tilkiye benziyor arkadaşlar. Bir tilki bu sanki.
Şimdi bakıyoruz. Bunlar hep köpek malzemeleri. İşte bunun içerisinde böyle görebilirsiniz. Bunlar bebek malzemesi, çok iyi oldu arkadaşlar. Bebek malzemelerini kime verelim arkadaşlar? Bunları. Ay arkadaşlar bunlar da çok güzelmiş. Suzi gel bakalım kız. Sen de bir deneyelim şunları. Sen değil sen. Sen Suzi misin? Şunları bir giydirelim. Gözlüğünü de takalım. Çantanı da al bakalım eline. Şu üstüne, şu laptopun, şu altına pantolon. Çoraba gerek yok. Arkadaşlar bakın bunlar da yine paketin içerisindeki erkekler için olan şeyler. Gördünüz mü? Gel bakalım. Umarım erkekler için olandır. Çift çünkü bunlar. Çift olarak giyineceksiniz. Bakayım şu neymiş? Bu pantolon. Evet, çift için arkadaşlar. Giy bakalım şunu da. Ay çok güzel oldu. Sana çok yakıştı. Şimdi şu saatini de tak bakalım. Şunu da. Ay ne oldu? Saatine niye takmıyorsun? Saatini de tak bakalım. Çok güzel oldu. Şu da gözlük, senin gözlüğün. Şu da el çantan. Evet, çok güzel oldu. Siz karı koca böyle çok uyumlu oldunuz. Ben sizi çok beğendim. Şimdi şu telefonu da al bakalım. Laptopunuzu da alın bakalım. Arkadaşlar ben paketleri size böyle gösteriyorum ama ben sonra bunları düzelteceğim. Burada bebek malzemeleri var. Bu neymiş arkadaşlar? Bu da ev eşyası, gördünüz mü? Yeni evimize götüreceğiz. Arkadaşlar ben yeni evin renklerini nasıl yapacağımı buldum. Evin neden karanlık olduğunu buldum. Şimdi size onu da göstereceğim. Aile boyu arabalarımız geldi. Avatar World bizi şaşırtmaya devam ediyor. Ve burada yeni kıyafetlerimiz gelmiş. Hemen bakalım. Burada da nelerimiz gelmiş. İşte burada çok güzel sonbahar konseptli bir takımımız gelmiş. Başka da bir şey gelmemiş. Arkadaşlar işte burada. Bakalım başka ne gelmiş? Ne yazısı görmek istiyorum. Yeni yazısı görmek istiyorum. Ama maalesef yok. Şimdi arkadaşlar burada bildiğim kadarıyla bir düğme varmış. Tamam mı? O düğmeye basınca buranın karanlığı gidiyormuş. Neredeymiş o düğme? Şimdi bulacağız arkadaşlar. Işık karanlık olduğu için. Burası karanlık olduğu için bir düğme varmış. O düğmeye basınca açılıyormuş. Arkadaşlar ben bulamadım. Siz gördüyseniz, biliyorsanız lütfen bana yazın ve söyleyin, tamam mı? Burada düğme neredeymiş? Belki üst kattakini bulabiliriz. Şöyle bakıyorum. Maalesef arkadaşlar burada da yok. İşte gördüğünüz gibi. Burada da yok. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Yeni resim sınıfımıza yeni öğrenciler, müzik sınıfımıza yaptığımız gibi yeni öğrenciler yapacağız arkadaşlar. Çok güzel hikayeler çekeceğiz. Şimdilik bu videomuz buraya kadardı. Bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yazmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı, aboneyseniz de bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi çok öpüyorum ve çok seviyorum. Hoşçakalın.